Rahat oluyor. Mesafe yakın. Bunları burada ikisine yanına yanaştım. İkisi de önde
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşanan olay herkesi şok ederken Didem Arslan gözyaşlarına boğuldu. Çünkü Şükür Türkan'ın burada, yani burası şu anda Isparta ve Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine bağlı ve burada şu yukarı tarafta Şükür Türkan'la Mustafa Erdem koyun gidiyorlardı ve burada şu anda çok kapsamlı bir çalışma var ve JASAT, jandarma timleri ve köylülerce yapılan bu aramalarda şu ana kadar herhangi bir ize rastlanmadı ve bir ize rastlandığı zaman Mustafa Erdem ve Fatma Erdem gözaltına alınıp tutuklanabilirler arkadaşlar. Hatta on beş yıl, yirmi yıl bile hapis yatabilirler. Çünkü genç bir kızın kaybı söz konusu ve genç bir, o kızın öldüğünü herkes şu anda öyle düşünüyor. Ve bizi izlemeye, takip etmeye, düşüncelerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.